Önümde engeller. Ne derdi Ramiz? Üstlerine yürürsen engeller büyür. Her engelin karşısında bir engelsin sen de. Çekilirsen engeller kalkar. İlle yüzleşeceksen en okkalı tokat yüze vurulan gerçektir.
Günaydın.
Günaydın. Dışarısı bir sıcak anlatamam.
Peki.
Aman serin bir yerde buluşalım diye aradım.
Buluşuyor muyuz ki?
Çok güzel bir yer biliyorum. Çok serin bir yer diyelim mi? Haydarpaşa Garı püfür püfür.
Nedir sizin bu trenlerle olayınız?
Gelin anlatayım.
Bir şey mi buldunuz?
Size bir hikaye anlatacağım. Aldırayım mı? Aldırmayayım. Siz Haydarpaşa motoruna binin. Üst katta dışarıda oturursanız mis. Tam ikide Haydarpaşa'da.
Haydarpaşa. Daha sakin bir yer mi seçseydik?
Bir tren garından daha sakin bir yer yoktur Eyşan. Herkesin ortasında kimse sizi rahatsız etmez. Ateş etsen duyulmaz. Gelecek misiniz?
Geleceğim.
Harika.
On üç otuz Beşiktaş iskelesine getir. Yapma şunu kendine be kızım. Yapma şunu kendine be. Yapma şunu kendine.
Neredesin?
Çelme mi takacaksın?
Kenan Birkan'a gitmişsin dün. Niye?
Sana ne? Daha yapacak bir şeyin kalmadı. Ne olur arama beni, o yüzden açtım.
Eyşan. O adam çok tehlikeli.
Ne kadar? Benim kadar tehlikeli mi Ezel? Senin kadar? Kapıyorum.
Eyşan. Son bir kez.
Rahat bırak beni.
Eyşan kapama. Kapama.
Ne, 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 ne istiyorsun? Konuşsana.
Senden... Ölesiye nefret ettim senden. Hayatım senden nefret ederek geçti.
Niye? Ömer yüzünden mi? Neyin Ömer senin? Benim hayatta en sevdiğim adamdı. Senin neyin?
Benim... Benim...
Neyi söyleyemiyorsun? Ha? Ne gizliyorsun?
Neredesin? Yanına geleyim anlatacağım. Eyşan.
Adına aşk diyorlar ama kurbanın avından kaçması imkansız.
on üç on beş Beşiktaş İskelesi.
Nefret ediyorum senden.
Niye geldin o zaman?
Hatırlayayım diye.
Unutuyorsun yani benden nefret ettiğini. Ben de unutmak istiyorum Eyşan. Çok mu zor?
Ezel, kardeşim öldü benim. Bahar yok. Bir daha göremeyeceğim kardeşimi. Nasıl unutulur ki o?
İntikam almayı falan bırakacaksın. Kenan Birkan'ı da bırakacaksın. Her şeyi geride bırakacaksın. Yoksa asla unutamazsın.
Nereden biliyorsun?
Bir zamanlar ben de çok sevdiğim birini kaybettim. Hala görüyorum yüzünü. Her aynaya baktığımda unutamıyorum. Ama bazen küçük bir şeyler oluyor. Küçük bir an, küçücük bir şeyler. O zaman hafifliyor acısı.
Ne oluyor?
Bu işte.
Bir şey yap o zaman. Bana da öğret. Nasıl unutacağım onca şeyi?
Unutma. Hatırla. Geçmişi hatırla. Eskiden nasıl olduğumuzu hatırla.
Geçmişi. Ezel sen neler yaptın? Ben neler yaptım?
Daha eskiyi. O kötülükleri yapmadan önceyi.
O kötülükleri yaptıklarımız peki? Onlar da unutacak mı? Affedecekler mi bizi?
Bilmem. Belki. Deneyelim mi mi?
Cengiz'i hapse attırdım. Affedecek mi beni?
Muhtemelen.
Bahar sana aşıktı. Yine de seninle oldu. O affedecek mi?
Affetti bile.
Can! Perişan oldu aramızda. Sakınmadım oğlumu. Bu da affedecek mi?
Evet Eyşan. Evet. Her şeyi unutacaksın.
Nasıl olacağını da söyleyecek misin?
Söyleyeceğim. Bu sefer söyleyeceğim.
Ömer. O da unutacak. Affedecek değil mi? Hiçbir şey olmamış gibi. Sen? Sen affedebilir misin onun yerine?
Ben?
Affedemem. Hiçbir zaman edemeyeceğim. Ama seni azat edebilirim. Seni bırakabilirim. Sonsuza dek.
Sonsuza kadar.
Bu benim son görüşün Eyşan.
Haklısın. En doğrusu. Söz mü?
Söz.
Hoşça kal Ezel.
Kızım.